Merhaba, bu benim küçük bahçem. en sevdiklerim. Hmm. Hmm. Babacım getirmişti bunları buraya böyle. Kabi Antalya'da korona olunca kaldı. Ben de ayrı ayrı diktim böyle. Buraya giderken götüreceğim. Hmm. çok seviyorum ben böyle ağaçları. Dipleri hemen otlanmış. Biberime bakın, biberimi kocaman oldu. Hmm. Bu ne bunu bilmiyorum ama Minik hmm. bahçem